Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'la e, yeni güncelleme geldi, yeni karakter geldi ücretsiz. Onu kasacağım da bu arkadaş benim salarsa hayırlısıyla. Yok. Yok. Hadi ya kanka ya. Sal lan beni, sal sal. Sesim az geliyorsa bilmiyorum. Normaldir. Hadi be. İzle. Hmm. Bak bak. Lan oğlum videodayım lan, bir sus lan. Dur hemen şunu. Hmm, gitmem gerek. Kankacım iyi eğlenceler, görüşürüz. Gençler çi, e, taş bakışında yani hesaplaşmada oynayamıyorum. Sen benim salarsan neredeydi benim şeylerim? Okey. Şimdi neredeydi harita? Sadece soygun haritasında oynayabiliyoruz arkadaşlar. Soygun haritası hariç kasılmıyor diye biliyorum. Sen orada kal abi. Şimdi adamlar öcü gibi bir daldılar. No. O neydi lan? Oğlum bir durun lan. Abi tam karakterler geldi ya.
I'm lagging. So lame.
Öldük. Ulan kel bu. Sen bize şekil mi yapıyorsun lan? Evet. Ulti yok. Sıçtık galiba. Eee win. Winner winner. Gençler P U B G videosu çekmek istiyorum ama uzun bir uğraştan sonra zor çekiliyor yani. Kusura bakmayın, normal. Brawl Stars'ın Twitch'ine baktığımızda arkadaşlar Brawl Stars bugün çöktü. Nasıl bir çökme yaşadıysak artık. Gel lan buraya. Hadi atla. Hadi bakayım. Hop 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 hop. Bir şey oldu.
Öyle. Atma lan. Lan mantıksız. Yapıştır oraya. Yapıştır yapıştır yapıştır. Allah Allah. Adamlar ne yaptılar lan? Uza. Arkadaşlar bunda beş yüz kupa yapmaya çalışacağız da win. Yine win. Tamam beş yüz oldu. iki yüz elli şey jeton falan filan verdi ve otuz ikideyiz. Ne verdi? yüz T L paracık verdi. Devam edelim. Kasma gençler, bu video full kasma olacak. Belki büyük bir ihtimal montaj yapacağım zaten videoyu da. Ne zaman atarım o belli değil. Abi herkes Edgar giriyor bak, saçmalığı görüyor musunuz arkadaşlar? Allah, çık abi çık. Çık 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 çık. üç yüz I Q hop. Gel abi gel. üç yüz I Q. Ben kaçar. Kaçar kaçmaz ölme. Kaç I Q? bin. Böyle gideceğiz gençler, yoksa yapacak bir şey yok yani. Gençler ee, sezon bitimi de güncellendi. Artık yirmi altı gün şey olacak. Gençler Brawl Stars'ta ücretsiz karakter bugün geldi. Ve abi Brock'un kostümü gelecekmiş. Öyle baktığıma göre. Lan oğlum sen bana şekil mi yapıyorsun lan? Ulti okey. Şimdi uçar. Gel abi gel gel gel. Hiç abi ne yaptınız ki ya? Karakterin can basma lan. Daryl. Lan. <clears throat> Neyse. Daryl ben geleceğim ki oraya. Lan oğlum ma manyak mısınız lan? Adamlarda kafaya bak. Kafa zihnine bak lan. Birileri kaçıyor. Dur ben geldim. Şura kapan abi. Kapanmadı. Hadi geldim. Lan abi neden geliyorsunuz? Lan gelmeyin. Karakterin canı çok az arkadaşlar. Yine win.
Aha. Bir şey oldu gençler, geliyor. Gençler az önce oyun çöktü. Sonra yeniden geldi. Bir şeyler oldu oyuna. Tekrardan devam edelim kasmaya. Abi oyun çöktü lan. Aha. Hadi bakayım. Edgar'a Edgar.
This is so lame.
Harita mı güncellendi lan? Aha gençler şimdi Edgar'a Edgar ne olur?
Get away from me!
Selamı.
No way!
Yok abi. Abi çok zor ya Edgar'a Edgar. Aman saçmalık oldu.
You can't make me!
Kim kim sıkarsa o alıyor ya.
Ew! So much tryharding.
Ya abi saçmalığa bak ya. Kim sıkarsa o alır payı var ya. Ne oluyor lan? Üf. F B I open the door. Hadi bak.
Don't be salty.
Bak gelsene bir. I Q O B B B B B B.
Leave me alone!
İşte bu. Win. Herkes elli altı kupa lan. Herkes aynı kasıyor gençler. Şaka maka herkes aynı kupada gidiyor ha.
Boring!
İnşallah kameranın sesi geliyordur çünkü en son kapatmıştım.
You can't make me!
Ne oldu? Oğlum bak. Ne oluyor lan? Abi elmas kapmacıya ne ara geldi? Gençler harita harita kafayı yedi, geçmiş olsun.
Make me!
<laughs> Abi harita kafayı yedi, biz ne yapacağız?
Leave me alone!
Adamsınız, yapıştır. Abi çok zor gençler şu an işler.
Can't believe I have to do this.
üç yüz altı diyecektim ki adam zaten öptü beni. Abi saçmalığı görüyor musun? Bak bak bak.
Can't believe I have to do this.
Gençler size şöyle diyeyim, başka bir karakterle kasma rekoru gelebilir.
Don't touch the scar.
Ne oluyor la? Ana. Abi çok saçma ya.
YOLO! Woo!
Selamun aleyküm. Onlar dedi aleyküm selam dedi. Böyle saçma sapan bir
You can't make me.
oluyor da abi, bu nedir ya? Tüh be. Ne oluyor oğlum şu yandakilere?
Boring.
Kendi kendine mi attı lan yoksa? Abi güzeldi o harita ya. Alışmıştık da harita güncellenmiş gençler. Bakın abi olay işte bu. O haritadan başka haritada oynanmıyor. Gençler hemen şunu düzeltip geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu? Benim yirmi beş olmayan bir karakter. Ne var abi? Poco.
Let's get this party started.
Öldüler. Lan dur, yanlış girdik. Bakın herkes Edgar giriyor ya. Şimdi ne olacak? İzleyin. Herkes Edgar, ben farklı. Lan abi bu nasıl iş? Bu da yeni efekt arkadaşlar. Böyle zehir gibi şey çıkıyor ama can veriyor. Can lan can can. Gençler ben de oynamak isteyenler varsa açıklamaya I D'yi koyacağım. Gelin abi girin. Ama kardeşim ben rushlamadan duramam ki ya. Ne oldu lan karga, uç, uçmayı mı unuttun? Uç lan. Selamun aleyküm. Bizim dede kurtardı. He gençler, dükkandaki en son şeylerden de bahsedeceğim. Bas oğlum ultiyi. Hayırdır? Adam dedi sen kel misin oğlum dedi. Oradan var ya, bekleyin. Oğlum bak sıkma lan, sıkma sıkma.
Broke my guitar. Let's get this party started.
Bu video akşama gelir işte ha.
I got a bone to pick.
<clears throat> Lan hadi lan, bir tane gerekiyor lan.
Feel the
Crow bir rushlasana abi ya.
Poco goes loco.
Crow rushlarsa bizi mi öldüreceksin aslan parçaları diyecektim ki adamlar harbi aldı lan. Heh, kaç yeri.
Give me a
Olsun. Winner winner. Gençler, böyle hareket edenler de pinler geldi.
Not cool.
Lan oğlum ne rushlıyorsun? Kafanı kırdı.
Power chord.
Selamun aleyküm. Win. Win. Ama win Poco ile win. Poco mu? Poco. yirmi yedi oldu. Dükkanda gençler, şöyle dükkana girdiğimizde de şeyleri gösteriyor. Adı neydi? Son şansını gençler. Bunları almanız için son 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 şansınız. Son şansınız arkadaşlar. Ben de sadece dedeyi aldım. Ben Dede Mike. Dede. Dedeciğim neredesin? Nerede bu? Yukarılarda olması lazım. Dede Mike'ı aldım. Dede Mike de böyle bir şey zaten. Daha.
Move those feet to the boombox beat.
Gençler, buna özel kostüm geliyor. O zaten Allah'a emanet.
My calculations are always correct.
Bunlar da maxlandı.
I'm a coming, I'm a coming.
Yani küfür. Ha, haritalar. Şuna bir el kassak mı ki ya?
Can't believe I have to do this.
Edgar'ı mı maxlayıp kasan var mıdır gençler? Şş, harbi lan. Ama Edgar kasılmaz ki abi. Edgar'ı ben bir gün kasamam. Herkes şu an Edgar kasıyor gençler.
Uh, back on the grind.
Edgar başka güne. Biz ne yapalım? Alalım. Yok. Alalım bunu. Normal gir abi, tek taş bakışı. Tek hesaplaşma. Herkes şu an Edgar'la kastından dolayı arkadaşlar. Çoğu kişi Edgar'cım. Tabi Supercell beleş verdi. Nerede beleş oraya yerleş lafını kullanıyor herkes. Lan beni. Oğlum git lan, belanı mı arıyor? Mal beyinli bir. Zaten malsınız da. Abi biri bizi izliyor. Selamun aleyküm. Hadi lan hadi. Seni saldım hadi. Lan it. Tövbe estağfurullah. Adama saldık diyor adam. Gençler bu hareket deneyin. iki yüz üç yüz I Q bak.
Selamun aleyküm. Oğlum bak sana bir rushlarsam e, görürsün. Rushlayayım lan. Yok abi, o bize rushladı zaten. Canımız canımız epey azaldı. Bu, bu da bir tane de bu pinim var arkadaşlar benim. Bu sene çok kasmadım. Hep P U B G Mobile'de elmasa kastığımdan dolayı çok zorlanmalar oldu. Gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Gelsene sen ya. Bir gelsene. Azıcık kapışak lan. Bak bak bu benim az önceki saldığım değil mi lan? Ana. Hop onu alayım ben. Sen oyundan çıkacaksın bak şimdi. üç yüz I Q. üç yüz I Q olmadı ama dört yüz I Q. Abi ne oluyor lan? Ana dur. Ben buradan topuk. Şey de geliyor anasını satayım. Topuklamam lazım. Oğlum bu alana ne kadar bu kişi kalıyor? Gel gel. Gel lan gel gel. İt oğlu it. Lan adam aldı. Lan adam da beni aldı. Yo. Bu alana ne kadar bu kişi kalabiliyor? Anlamadım ki ya. Yükü olan kazanıyor anasını satayım.
Carl is my name. Geology is my game.
Aha. O. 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 Bu bizim Ömer. Bakayım ne kimle kasıyor? Edgar mı? Bu da Edgar kasmaz büyük bir ihtimal. Yok abi, Edgar kasmaz zaten. Edgar çünkü arkadaşlar çok zor oldu. Pem nerede Pem?
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Bod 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 ama. Hmm.
Down the mine.
Abi kimle kasalım? Jesse bu ne ya? Jesse ya, Jesse ya, Jesse ya. Yo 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 yo, Jesse ya. Çay bitti lan. Bu videoyu uzatalım abi zaten. Yaptığımız bir şey yok. Edgar'la bir iki el oynadık. Yeter, daha ne oynayacağız ki? Şimdi işte. Oğlum bakın lan, git lan git git mal. Sen o hakkını al lan. Lan oğlum gitsene, belanı benden bulacaksın ya. Lan internet gitme oğlum. Açıklamaya linki bırakırım. Lan ne linki işte arkadaşlar. Adı neydi şeyin, şey oynarız. Robotu bana bir salsa var ya. Gel lan. Gel lan Cabbar. Zaten iki bin iki bin vuruyor. Ben tek başıma bir iki adam bedelim lan. Hayırdır? Burada sabaha kadar döneceğiz. Hadi bak. Sen mi gelsen oğlum, ben sana erkek adam kafa atar diyecektim ki adam bana kafayı çok pis attı abi. Gel gel.
Oğlum dalarım ki ben sana. Ha, geçmiş olsun. Üç leş. Lan bir sal beni, sal sal. Heh, işte öyle fake atarlar. Ne oldu, bombam boşuna gitti anasını satayım. Lan oğlum bir darlamayın lan. Dur. Gelsene Allah'ını seviyorsan. E sen onu aldın, ben daha bunu aldım. Ne oldu şimdi? Hı? Hı? Arap oğlum, Arap Arap. Lan sıkmayın. Lan oğlum sıkma. Neyse bir anda bir masaya kırma. Sırkını sağ.
Let's go kick some.
Ben büyük bir ihtimal burayı keserim abi montajda. Şunu yirmi beş yapayım da.
Out of my way, jabroni.
Bir kupa düşeceğim de onu halledeceğim de onu takacağım da.
You dirty.
Araya alıyorlar beni ya. Ne dönüyor ne ne. Tam başımdan. Allah. Bir dakika gençler. Kayıt kayboldu amına koydum.